Evet, selam. Bugün birazcık hüzünlü, birazcık taktiksel, birazcık da böyle beleş hasarlarımız var, yüksek hasarlarımız var. Bu bir çekirdek kola videosu. Böyle daha çok böyle taktik üzerine, maç yorumu üzerine olacak. Şimdi ilk maçımızda Lyon oynuyorum ve galiba bu maç canlı yayında olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Yanımda ise Melih var tuğunum olarak. Melih T yüz elli oynuyor. Şimdi karşıya baktığımızda B chat'leri görüyoruz, Sheridan'ları görüyoruz. Yani iki metleri var, bizde iki met var. Aslında oyun oldukça dengeli. Yani üç T D, üç T D, iki ağır, iki ağır falan, her şey güzel. Melih burada spotuna gidiyor. Ben de sağ tarafa doğru önce bir bakmak istiyorum. Emin değilim çünkü ne olup ne biteceğinden. Tek başıma en önde böyle met tarafına atlamak istemedim. Ama bizim bütün takımın geldiğini gördükten sonra bir öne gideceğim. Yine içeri atlamak istemiyorum. Bir görmek istiyorum çünkü yanımda Melih de yok. Takımım olsa da hani çok güvenemiyorsunuz. Burada iki yüz on beş B'yi gördükten sonra zaten direkt bunu anlıyoruz. Adamlar komple buraya geliyor. Yani metleri zaten buraya gelecek. iki yüz on beş B'leri buradaysa T D de buradadır. Diğer ağır da buradadır. O yüzden burada hala içeri atlamıyorum. Bakın elli beş spot yedi ve bu spotu iki yüz on beş B'den değil yukarıdaki çalınan yedi. O yüzden çalı blind'ımı attım. Burada hmm, evet elli B'nin bir planı var ama tam olarak o biz planı anlayacak durumda değiliz. Biz daha o ermişliğe ulaşamadık abi. Maç başı direkt sıfır bir oluyor oyun. Burada S-Kong gördüm. Yanına bir tane gold mermi atıyorum. İkincisini normal mermiye geçip ön altına atıyorum. Ve direkt oyun zaten sıfır bir başladık derken burada adamların iki light'ı da sol tarafa gitmiş. Biri spot'a, diğeri ortaya gelmiş. Burada Melih de direkt maç başı altı yüz cana kadar düşüyor. Yani hiç iyi başlamadık oyuna. Oyunda bir de üç tane T D var. Yani met tarafına girmek ölüm demek. iki yüz, e, E dört önümüzde ama iki yüz on beş B burada hala. S-Kong'ları burada. Grill de önümüzde ama hala yüz seksen üç var. Yani bu met tarafına girmek tamamen ölüm demek. Burada bu yüzden hani bir şeyler ümeceğiz. Yani bir şey umut edeceğiz yani. Ümeceğiz ne demekse. <laughs> Bir şeyler bekleyeceğiz, umut edeceğiz. Bakalım burada iki yüz on beş B'yi gördüm, bir atışımı yaptım. Arkadan bizim yüz seksen üç falan vurdu. Güzelce iki yüz on beş B'yi erittik. Burada da ince bir atışla beraber iki yüz on beş B çekiyorum. Arkadaki burada Sheridan'ı gördüm. Melih'in canı çok kritik. Sheridan tek atış olabilir eğer şanssızsa. O yüzden ve hazır ben canım fullken burada canımı güzel korumuşken Sheridan'ın at-, atışı ben almak istiyorum. Ve hızlıca gelip burada Sheridan'ı almamız lazım. Çünkü zaten ön taraf çok kalabalık. En azından bu Sheridan burada tekken bunun dikkatini dağıtalım, çabucak bunu çekelim. Ee, en azından tek bir yere odaklanalım istiyorum. Burada özellikle kendimi çıkartıyorum ki bana vursun diye. Bu da farklı bir şeyler deniyor bu Sheridan. Geldi bir şeyler yapıyor. Anlamadım derken yukarıdan grill attı üstüme. Ne yazık ki bu, bakın burada grill atmıyorum. Bunu dodge'layamadım ama yapacak bir şey yok. Burada Melih bir tane vurdu, ben bir tane vurdum. Burada ben burada, e, Sheridan'ı çekeceğim ve burada grill'i özellikle bu taşın oraya geçiyorum ki hem crossfire'a geçelim hem de grill bana iyice dönsün. Bana döndüğü zaman burada Melih vurabilsin ama yanlış hatırlamıyorsam canlı yayında şöyle bir şey olmuştu. Melih'e dedim ki grill bana bakıyor çık diye. Sonrasında Me-, e, Grill bir anda görüşünü değiştirdi ve arkadan zaten Behçet gelmişti. Melih'in yapacak bir şey yoktu. Bu arada diğer tarafta full can amma falan oldu. Hocam maç inanılmaz saçma geçiyor şu an. Burada Behçet geldi, ben son mermi atmıştım. Ne yazık ki son mermi attığım için burada Behçet'i cezalı mermi şu an harcayarak üç mermi atabilirdim ve bunun cezasını çok büyük göreceğiz. Bu atışı da unutmayın. Bu kaçan atışı unutmayın abi. Ben çok sövdüm kendime zaten canlı yayında. Maç gerçekten çok zor ama bir şekilde maç, yani Wargaming diyor ki alın bu maç senin olsun. Yok yok şaka yaptım olmasın. Al senin olsun, yok yok şaka yaptım olmasın diyor. Yani şu an durum hocam iki versus üçe kaldık. Bizim T L D Heavy full can, ben tek atışım ve T L D Heavy bir kere hocam maçın sonuna kalan bir ağır tank full cansa benim gözümde kötü bir oyuncudur.
Yani yapması gereken şeyi yapmamıştır ve burada asla beni dinlemiyor. Burada arkasından hem iki yüz on beş B yüz seksen üç hem E dört geliyor. Bir tane batch de burada kilitlendi. Ben burada spot yedim. Artık ya Hero ya Mera diyorum. Burada giriyorum. E dört bana atmıyor ve bir şeyler yapıyor, anlamadım burada. Herhalde yeni atış yaptı. Emin de değilim. Atmamış. Burada T L V atmış mermisini. Hasarcı güzel, bravo. Ama e, maçın devamında nasıl böyle bu yaptığı hatayı aslında maçı salmış gibi düşündüren, neyse göreceğiz hocam. Geldim burada E dördün arkasına geldim. E, paletimi attım, sonrasında yakarak öldürdük. iki yüz on beş B geliyor. O da daha yeni sıkmıştı. Şu an yüklemek üzere. Burada dönemedim iki böyle <laughs> Leon'un hatallığıyla dönemedim. iki yüz on beş B'de inanılmaz kötü bir atış yapıyor. Derken bir anda burada yüz seksen üçe çekeceğiz burada. Ben paletini atıyorum dönmesin diye T L bir tane vuruyor. Özellikle sıkıyorum burada çünkü T L'nin alfası dört yüz, belki beşte vurur diye ama beşte arkadan geldi. T L asla vurmak, yani asla oralı değil. Şimdi benim, benim beş canım var. Karşıdaki Behçet bin beş yüz canı, ne yapacağız abi? Gelirken hemen bir atışımı yapıyorum. Kendimi arkaya atıyorum. Araya mesafe koymam lazım. Çünkü gelirken bir palet atıyorum ki dönsün bana gelemesin diye. Bunu canlı yayında birebir söylüyorum. Şu an izlediğim için değil. Palet atayım dönsün bana gelemesin diye. Şimdi ise iki mermim var namlumda. üç olmak üzere. Neon çok hızlı yüklüyor çünkü bunu biliyoruz. Behçet'in repair yok. Bakın motoru var ve tamir etmiyor şu an. Burada bir palet daha atıyorum. Onu askıda tutuyoruz. Bana vurmak üzere kafamdan sektirdi. İkinci paleti atamadım burada. Abi bir nokta iki saniye diğer mermim de yetişmedi. Yani bu maç resmen shitpost gibi maç abi. Asla anlamadım. Canlı yayında zaten izleyenler bunu iyi hatırlarlar. Bir ay önce falan olmuştu bu maç. Abi yani altı bin altı yüz hasar vurduk ama asla mutlu değilim. Yani orada paleti niye atmadım? Nişangah mı kaydı? Adam repair edip tankı çevirdi mi? Yani ben tam sıkacakken böyle yarım saniye içerisinde paleti çevirdiği için mi vuramadım? İnanın hatırlamıyorum veya bir şey olmuş olabilir. Yani kran girmiş de olabilir bana, <laughs> bilmiyorum. Ama burada ne yazık ki şu beşte alamadık. Hakikaten üzücü maçtı. Yani böyle olmasını ben de hiç istemezdim. Neyse şimdi F V kırk iki sıfır iki oynuyoruz. Tuğ'un burada Umut ve o da dokuz yedi oynuyor. Biz burada sol tarafa doğru gidiyoruz. Yine takımımız geliyor. Karşımızda E L M var ve K P Z var. Projecto var. Şimdi Umut'un dediği şeyleri aldırmayalım lütfen. Onlar ayıp şeyler. Ve aynı zamanda iki tane Kranvagn var. Burada el, eyleme gelip yan tarafının güzel bir şekilde patlayıcıyı atıp maça çok da güzel başlıyoruz. dört yüz altmış beş hasarı verdik. Hasarı da almadık. Ama şöyle bir şey var. Ben kırk iki sıfır ikiyim ve gold mermim yok. Yani gold mermim var ama e, bu rakibi daha çok delmek üzerine değil, daha az delip daha yüksek vurmak üzerine. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu yüzden burada eylemi karşıma almak istemediğim için hemen kendimi arkaya atıyorum. Burada Projecto bir şeyler deniyor. Bu atış nasıl kaçtı hiç bilmiyorum. Yani tuhaf şeyler oluyor şu an Project'te ve kitlenmiş bizim L T'ye kitlenmiş yani çok istiyor onu. Burada bir şanslı bir e, patlayıcı. Abi adam geldi kill aldı.
Remleri kill aldı bir de. Yani öldü mü? Öldü. Evet ama bizim light'ımızı aldı oyundan. Neyse onu aldık, bunu verdik diyelim. Şimdilik bir şey demeyeceğim. Burada eğlen de var bizim önümüzde, iki yüz altmış sekiz bini blokluyor. Yani DAGLIFE'ın şu kartlardan çıkardığım videosuna bakmamış. Öyle beni blokluyor blokluyor e, yap, facehug yapıyor ama önemli değil. Burada ben eylemle çektim. Aslında güzel başladık oyuna. Ağırlarımızın canı yüksek. Adamların iki tane medini aldık. Çok fazla yatama var arkada. Onu zaten maçın başında gördük. Yani Hori'leri camp diyor, K P Z'leri camp diyor. Kranlar hala spotlanmadı. Yani çok büyük ihtimalle şu an flank atıyorlar bize. Ben burada bir tık öne geçip E dörde doğru oynamak istiyorum açıkçası. Hemen patlayıcıya geçiyorum. İyice eğim alıyorum ve iyice eğim aldığım için burada shotgun yiyorum. Yani Hellsing gibi vuran adamların Kranvagn'ları var. İkisi yan yana ve şu an map'te pinlediğim yer. Hatta burada e, Umut'a yazıyordum. O seste değildik. Kranların nerede olduğunu gösterdim Umut'a. İkisi de asla flank atmış. Geçip ortaya oturmuşlar. Öyle bizi bekliyorlar. Bayağı kötü oldu. Yani direkt yarı canımı verdim burada. Asla bu adamların böyle bir şey yapacağını beklemiyorsunuz normalde. Çünkü hep derim kötü oyuncuya karşı oynamak gerçekten çok daha zor. Çünkü ne yapacağını tahmin edemiyorsunuz. Burada bayağı şanslı bir atış yaptım. kırk sıfır ikinin topu full aim'le isabetlidir ama full aim'le isabetlidir. Yani yarım aim'lerde böyle bu yaptığım atış gibi pek fazla mantıklı şeyler vurmaz. Haberiniz olsun diyelim. Şimdi adamların K P Z'si campliyor, Horus'i campliyor, kranları da bakın geri dönmüş. Ben burada sol tarafa doğru ilerlemeyi düşündüm ve bak duruyorum. Yukarıdan olumsuz çekiyorum. Kranwagen'ı iş-, işaretliyorum. Burada Umut'a derdimi anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Umut çok ön tarafta, ben ona yardım etmeye gidecektim ama burada artık ya Discord'da kullanmadığımız için veya işte WhatsApp'ta konuşmadığımız için burada e, olumsuz çekerek adamları işaretleyerek gelmediğimi Umut'a anlatmaya çalışıyorum. Ve burada oraya gidemem. Ne yazık ki burada Umut'u da kaybettik ve adamlar pustuğu için ve iki kranlarını tuhaf şekilde geri getirdiler. Yani bu adamlar gerçekten tuhaf oyuncular ama neyse göreceğiz maçın devamında. Burada bir tane normal mermi atıyorum. Hiç golda geçmek istemedim. Adam zaten aşağı atlarken kendini iyice açacak. Hani hash merminin yavaşlığıyla farklı bir yere gitmesini istemedim. Düzgünce üç yüz elliyi vurduk hocam burada. Bir gir çık yapacağım. Hori var, K P Z var, bizim yedi D flanklular. Burada spotum düşmüştü bu arada. E, tam böyle muhtemelen düşerken ben çıktım kafayı. E, o yüzden Hori burada beni vurdu. Bakın burada ampulümüz yan-, daha yeni yandı. Şimdi bizim projede full can e, flank atmış. O da tuhaf bir şeyler yapıyor. yedi yediyi boşuna kaybettik. Yohu bomboş kaybettik. Umut'u ya-, yanlışlıkla kaybettik. Yani burada aslında durum hiç iyi değil. üç versus dörde kadar kaldık. Adamların canları oldukça yüksek. Horileri var. Burada full aim atıyorum. Adam tam geri geri gitmeye bırakıp dönmeye başlıyor. Ne yazık ki burada mermim gitmiyor. Şimdi Kranwagen burada bana doğru geliyor. Ona böyle bakıyorum. Hori'nin bakmadığını bildiğim için. Splash'le veya delmeye çalıştım. Kupolasından hashliyor Kranwagen. Zaten canlı yayınlardan biliyorsunuzdur, birçok yere atıyoruz. Hem delmesem de en azından iki yüz üç yüz bir şey var. iki yüz üç yüz çok oldu. yüz elli iki yüz bir şey vurayım da en azından bana geldiği zaman daha rahat oynayayım. Burada iki yüz altmış sekize bir mermi ıskaladığını gördüğüm için şu an daha rahatladım. Normalde bir atışını iki yüz altmış sekize yapar. Sonrasında iki atışta beni çeker diyordum. Ama burada bir tane ıskaladığı için buraya bırakmıyorum. Ve burada Kranwagen'a karşı oynamak istiyorum. Çünkü eğer bunu yapmazsam daha yapacak daha iyi bir şeyim yok. Sağ tarafta Project'te muhtemelen kaybedecek. Burada Kranwagen bir mermisini boşaltıyor. Çok güzel oldu. Ön altına patlayıcı atıyorum.
Burada tekrardan iyice aim alacağım. Artık tek tek attığını biliyoruz. Şu an başka bir mermisi yok. Bana bir tane vuracak. Sonrasında tekrardan son mermisini yüklemeye gidecek. Bu yüzden mermilerini saydığım için burada kafam rahat. Bu atışı yemesek daha iyi olur muydu? Belli değil. Yani sonuçta yedik. Yapacak bir şey yok. Bizim projede burada dümdüz basıyor milleti. O da pek iyi bir oyuncu değil yani. Etrafta geziyor sadece. Kranvagn ve Hori şu an o projede ilgilenirken ben burada güzel atışlar bulmaya çalışıyorum. Yine kulesinin yanına güzel bir patlayıcı attı Kranvagn'ın. Ha, spot yediğimi biliyorum ama hala projektöye baktığından dolayı burada bir atış daha yapıyorum. Bunu normal attım çünkü öndeki çadıra takılmasını istemedim mermimin ve bana döndüğünü gördüğüm anda asla zorlamıyorum. Projekte burada yalvarıyorum yani, hatırlıyorum bu oyunu. Canlı yayında falan değildi bu. Umut'la kendimiz işte yayın dışı oynadığımız maçlardan bir tanesiydi. Burada zorlamıyorum. Normal mermiyi atardım ama sürücüm de yok. Hani kendimi geri atma uzun sürer diye çok fazla zorlamadım. Maçı satmaya gerek yok. Tek atışım, adamların holleri tek atış, Kranvagn'ları iki atış. Şimdi Kranvagn capliyor ve ben bu map'te e, hangi noktalardan dikep atabileceğimi biliyorum. Bu yüzden hem med olmamın avantajıyla hem bunları bilmemin avantajıyla dikep atmak istiyorum ama gördüğünüz gibi burada trolleniyoruz R N G tarafından. Yapacak bir şey yok. Kafam da birazcık büyük olduğu için Hori yani biraz arkada olduğundan dolayı e, yüksekten benim kafamı görebilir. O yüzden spotum düştüğünde şu an hareket etmeye başlıyorum. Kranvagn hala cap'te. Hori nerede tam olarak bilmiyoruz. Yine dediğim gibi burada medliğimi kullanmam lazım. Orta tanklığımı kullanmam lazım. Bu orta noktaya geleceğim. Artık cap böyle elli beş olduğu için bir en azından sıfırlayasım var. Evet, sürem var. Bunun farkındayım. Çünkü cap bir saniyede bir puan ilerliyor. Eğer bir kişi varsa, iki kişi varsa bir saniyede iki puan ilerler. Şu an bir kişi olduğunu biliyoruz. Yani daha otuz beş saniyem var. O yüzden daha rahatım. Ee, sağ taraftan yine gözükeceğini biliyorum bu map bilgisi sayesinde. Ve burada patlayıcıya geçiyorum özellikle ki rahat şekilde dikep atayım derken abi mermilerim gitmiyor. Yani asla mermilerim gitmiyor. Kranvagn nereden spotlandığını anlamadı. Bir sağ bir sol yapıyor. Burada artık çok garanti bir atış olduğu için burada patlayıcıyla dikep atmak için uğraşmadım. Normal vurayım dedim. Alden'i açıyorum. kırk iki sıfır iki full aim'de gerçekten güzel isabetli bir topu var. Burada da yine spot yemeden Kranvagn'ı çekebiliyorum. Şimdi ben tek atışım, Hori tek atış. İlk kim görürse o vuracak birbirini ama ben bu oyunun böyle bitmesini istemiyorum. Yani e, bu Texas'taki eski Western'lere dönmesini istemiyorum. İlk kim görürse o vursun istemiyorum. Çünkü Hori ön tarafından, ön altı dışından, yanaklarından ve ön üstünden normal yemiyor. Gold yiyor ve benim gold mermim delen bir mermi değil. O yüzden daha akıllı oynamam lazım. Bu oyunu Hori'nin istediği gibi oynamamam lazım. Sağ taraftan iyice red line'dan doğru ilerliyorum. Hori'yi gördüm ve burada hiç zorlamayacağım. Çünkü e, spot yediğimi düşünüyorum. Spot yemedim mi diye düşünürken spot yemişim. İyi oldu. Sağ tarafa doğru ilerliyorum. Hori de iyice motor falan açmış. Sağ tarafta iyice birini bekliyor. Son otuz saniye bu arada. Bakın spotumu düşürdüm. otuz saniye olduğuna farkındayım. Hızlı bir şekilde sol tarafa doğru ilerlemem lazım. kırk iki sıfır iki bir medium tank da olsa hareketli gerçekten çok güzel, bir anda böyle maksimum hıza ulaşabiliyorsunuz. İyice tankı çevirdim, topumu eğilecek pozisyona kadar geldim. Hori'nin en son olduğu yere aim'i önceden aldım. Yani pre-aim yaptım. Ve burada Hori hala oraya bakıyorken rahat şekilde normal mermiyle Hori'yi çektim.
Aslında hatırlıyorum o maçı oynarken patlayıcı atmayı düşünmedim değil. Hani çünkü R N G yapar biliyorsunuz, hani iki yüz elli de vurabilir, iki yüz altmış da vurabilir. Ne olur ne olmaz. Ama burada normal atmak isterim. Çünkü nişangah büyükken patlayıcı pek mantıklı olmuyor bu tankta. Neyse, güzel bir maç oldu. Aslında maça kazandıran şey adamların base'ine basmaktan vazgeçmekti. Bu yüzden altı bin yedi yüz hasarlı dört killi master madalyalı güzel bir maç çıkardık. Şimdi ise S T R ve K oynuyorum. Tuğunum yok. Tek başımayım. Basın hesabındayım. Ve bu maç aslında katıla çektiğim Facecam'le S T R ve K'nın arda arda üç videosunun bir maçı. <laughs> Biraz tuhaf oldu. Yani eğer canlı tepkimi merak ediyorsanız veya Facecam'le videolar merak ediyorsanız veya S T R ve K'nın üç maçını merak ediyorsanız daha bir sürü video var. Ee, kanalın açıklamalar kısmından bakabilirsiniz zaten. Kanala katılabilirsiniz. Şimdi S T R V oynuyorum ve S T R V'yi beğenmediğim bir tank. Bayağı zayıf bir tank. Hatta o videoda da bunun hakkında konuşuyorduk. Neyse. Şimdi biz maçımıza bakalım. Bu maçta bir tuğunum yok ama S T R V K'da hareketli bir tank olduğu için met tarafına gelmekte herhangi bir sakınca yok aslında. Bu medium tank gibi düşünmeniz gerekiyor aslında S T R V'yi. Bizim medium'umuz beni sattı ne yazık ki. Sonra geri geldi. T D'ler bir gitti geldi. Yani takıma bakınca pek mantıklı bir başlangıç olmadığını fark ediyorum. Geldim beşte bir atışımı yaptım. Kafamız çok hızlı değil ama böyle gir çıklar yaparak böyle bir şeyler sektirebiliyoruz. Ben de bu yüzden spotum olduğunu bildiğim halde bir çıkıp girmek istiyorum ki şu çalıyı bir spotlayayım. Şurada ne var? Burada E dört boşa atıyor. Burada ben kupola deniyorum. Bu atışlar zor bir atış değil aslında. Yani S T R V K'nın topuna baktığınız zaman zor atışlar değildi. Sonrasında bu S T R V K'yı büyük bir nerflediler ve bu atışlar inanılmaz saçma sapan gitmeye başladı. Şimdi benim sağ tarafımda kimse spotlanmadı. Sol tarafta da yani adamlar spotlandı. E dört burada. Sağ tarafın boş olduğundan eminim. Rahat rahat burada takılıyorum. Aslında gir çıklarla E dört'e hem atışımı yapayım hem spotlayayım. <sighs> Evet. Evet, bu maç e, en yüksek hasar. Bu videonun en yüksek hasarı bu maçtan çıkacak abi. Evet. T otuz spotlanmadan sağa geçebilmiş. Gerçekten çok şaşırdım. E, asla beklemiyordum. Benden hızlı olamaz. E, muhtemelen ben orada E dörde bakarken oraya açamadım. O yolu bakmadığım bir anda güzel bir zamanlamayla geçmiş oraya. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Bir de E dörtten atış ettik. Neyse ki burada T otuzun attığı atış ön üstümüzde kalıyor. Sağ tarafı almak zorundayım artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü takımım gelmiyor. Map'e bakınca takımımın çok kötü olduğunu görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Burada aşağı doğru geldikten sonra T otuzun e, hem dandik kafa zırhına, zaten bunun hakkında video yapacağım, az kaldı. Hem dandik kafa zırhına atışım yapıyorum hem de S T R V K'nın bir gir çıklarla bir şeyler sektirebilmesini kullanıyorum. Burada önemli olan şey Behçet. Neden? Çünkü bakın bin yüz canım var. Behçet beni tek şarjla çekebilir. Ama T otuzun bana iki atış yapması lazım. Bu yüzden Behçet daha önemli. En azından onun canı üç atışlıkta benim için. Ee, bir tane vurayım ki bana basarken onu tekrardan çekme şansım daha kolay olsun diye. Behçet burada geri çekiliyor. Burada T otuzun kafasından gold mermileri rahat şekilde deliyoruz. T otuz iyice tırmanıyor burada. Hayvan gibi tırmanıyor. Artık yapacak bir şey yok. Neyse ki burada bayağı düşük çekti. Ben Behçet'te hala burada üç atış durumundayım. Bu bayağı şanslı oldu benim için. Behçet burada zorluyor. Patlayıcıya geçtim. Patlayıcı koruması yok ama dört yüz elli beşte kalıyor mermim. Behçet de çıkmıyor bu arada. Aslında çıksa benim çekme şansı vardı ama çıkmamayı tercih etti. Neyse, çok zorlamıyorum. Şimdi kafamızın zırhının çok güçlü olmadığını söylemiştim ama bakın böyle gir çıkları yapabiliyorsunuz hala. Tabii güven vermiyor. Özellikle dört yüz otuz üç gibi kritik bir candayken ve daha maç win değilken e, bu girişikleri yapmak doğru değil ama artık yapacak pek, pek fazla bir şeyim yoktu. Teos ağzıma kadar girmişti. Şansımı denedim ve şansım burada tuttu. Adamların E beşi geri gelmiş. E dörtleri hala burada. Benim takımım ise artık sonunda sağ tarafa doğru basmaya karar vermişler. Maç aslında şu an bakınca iyi gözüküyor. E dördün attığını biliyorum. Güzel bir atışım yaptıktan sonra daha fazla zorlamayacağım. E beş atıyor. Bizim arkadaki yüz kırk mı? V Z mi? V Z yüz yirmiymiş. O atıyor. Burada E beşin ön üstüne gold atıyorum bu arada. Delmesi lazım ama işte S T R'nin şu anki topu ne yazık ki buna izin vermiyor. Neyse hareket halinde burada bir tane atacağım ve bu, bu da çok tuhaf şekilde dümdüz gitti mermi. Yani ne yapıyor? S T R yapıyor bir şeyler. Neyse. Şu an maç aslında iyi gözüküyor hala ama iyi olmamasının sebebi ne biliyor musunuz? Biz bu E dördü buradan kaçırttık. Bizim arkamdaki E yetmiş beş ve daha arkamdaki M beş yok. Buraya basmıyorlar. Ve ben tek atışlık canımla buraya basmak zorunda kalıyorum. Bu E dört burada bize çok zaman kaybediyor. Şu an ne kadar beş versus dört önde olsak da bu E dördü hala alamıyoruz. Bakın adam otuz canıyla burada hayatta kalıyor. Ne bizim takım gelmiyor. Adamların tankları da bu sefer geri dönmüş. Bu moda oldu herhalde. Bizim ikinci maçları vardı. Dümdüz basıyorlar, sonrasında geri dönüyorlar. Neyse. Şimdi neyse diyorum ama ben tek atışım. Karşımda I C D var. Normal mermisi dört yüz altmış vuruyor. Karşıda dört yüz otuz var. Pardon yedi yüz elli iki var. Normal mermisi dört yüz otuz vuruyor. Yani şu an ben hiç iyi durumda değilim. E dört hala hayatta. Bir atışım daha burada yüz elli iki yapıyorum güzel bir şekilde ve fark ettiyseniz yine böyle girişikleri yapmak zorunda kalıyorum. Denemek zorunda kalıyorum. İki adam da bana bakmadığı için burada I C D'yi attım. Önemli olan hedef I C D. Çünkü Jump bu arada bana patlayıcı attı. yüz otuz canını vurdu. Yani şu an artık oyundaki herkese tek atışa kadar düştüm. I C D dümdüz üzerine basacak. Çok kızgın. Yalvarıyorum o da yüksek çeksin. Çekmiyor. E dört sektirdim. I C D atlıyor. Dümdüz gidiyor. Neyse ki S T R ve hareketli bir ağır tank. Burada bu I C D'yi aldıktan sonra üzerine basan yüz elli iki var. E dört var. Ben burada arkamda bir sürü adam varken nasıl yalnızım onu düşünüyorum. E dördü kapalasından çektim. E dört yüzüme doğru dümdüz basıyor. Arkamda M beş yok var. Medim var ama asla yardım etmiyorlar. Kendimi geri geri çıkarmaya çalışıyorum. E iki dümdüz basıyor ve ben burada videoda gözlerimi kapattım. Allah'ım lütfen beni vurma dedim. Ve vurmadı. <laughs> Çünkü adam burada yüklemiş. Evet, ilk atışını patlayıcı atıyor. İkincisi de değinemiyor beni. Ve ben burada e, artık bu adamı bedava şekilde alacakken abi ne oluyor? Bizim Batman'imiz geliyor kardeşim. Bütün olay bittikten sonra M beş yok kral ya, sağ olsun. Bize yardım etmeye geldi ya. Vallahi ben burada içime doğru mıçmışken artık bütün böyle R N G'nin dibini böyle ekmekle sıyırmışken sağ olsun bizim M beş yoğumuz buraya kadar gelip bana yardım etti. Eksik olmasın diyelim. Ve maç bitmedi. Hala oyunda bir tane B Z yüz yetmiş altı var. Ben tek atışım, hasarımız altı bin yedi yüz yetmiş dokuz ve takımın da canı var aslında ve adam da sol tarafta spotlanıyor. Yani ben burada aslında şey yapıyorum. E, bu adam bana kalmayacak. Hasar olarak bana kalmayacak. Çünkü adam solda spotlandı. Bizim üç kişi de orada. Adamın canı zaten bir K yani. O kadar korkulacak bir canı yok. E, neyse sürelim ama diyorum. Hatta şu anki çektiğim videoda, bu videoyu çektiğim zaman, arka arkaya beş üçünü çektiğim zaman burada maçı anlatmaya başlamıştım. Hani bunu S T R V K bunu bunu yapar, bunu bunu yapamaz falan filan diye konuşuyoruz. Sonrasında buranın çukur olduğunu unutuyorum falan videoda. Böyle dalga geçiyorum kendime. Diyorum ki bak bakın Bu maçı çıkartan kişi burada çukur olduğunu unutan bir kişi ve bu kişinin yüz elli bin maçı var oyunda falan diyorum. Dalga geçiyoruz. Sonra bir baktım bizim Tortu ölmüş. B Z hala aynı cana sahip. E, kimse basmıyor abi. Durun lan dedim. Herhalde bu bana kalacak dedim. Burada <laughs> gidip B Z'ye doğru basmaya devam ediyorum. Yani bizim takım ne yapıyor asla hiçbir şey bilmiyorum ama yapacak bir şey yok, geldik. Sonunda bizim yine geldi ya Batman yok. Bir mermisini attı burada B Z'ye sağ olsun. Burada B Z'ye paladin attıktan sonrasında burada B Z'ye gel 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 hop yapıyoruz. Videoda böyle yapmıştım hatırlıyorum. Ve burada inanılmaz dandi V Z A F K'ymış bu arada, şu an fark ettim. Bizim V Z A F K kalmış. Düşünün ben olsam yok kalacak maç yani. Abi neyse bu maçta e, yedi bin beş yüz hasar, üç K sektirme, altı kill ve killimizi çalan kişi yine Batman. E, yok burada bizim killimizi çalmış, yedi killimizi çalmış. Neredeyse üç K sektirmeyle e, yedi bin beş yüz hasarla inanılmaz beleş bir oyun. Gerçekten çok beleş. Bu arada şunu düşünebilirsiniz. Basan hesabı olduğu için, basan hesapları sıfır maç geldiği için e, bot M M olduğunu düşünebilirsiniz. Değil. Ben zaten e, ilk basın hesabı, bu benim ikinci basın hesabım. İlk basın hesabını aldığımda sormuştum. Dedim ki basın hesaplarında e, bot M M var mı diye Wargaming yetkilisine sormuştum. Onlar da hayır, bot M M'leri biz tokenlarını kaldırıyoruz. E, ki videolarda daha mantıklı şeyler olsun diye. Yani bu düşünün bot M M'li değil, normal şu an herkes oyuna girip görebileceği oyunculuk seviyesi diyelim abi. Neyse. Videomuz bu kadardı. Discord'a katılmayı unutmayın. Görüşürüz.